Merhaba arkadaşlar. Zıpla lan. <laughs> Merhaba arkadaşlar.
<laughs>
Oh. Ben Evet, ben Adidas çocuk ve yanımda yaşlı morukla video çekiyorum.
Oh, gidişin yok değil mi?
Woo.
Yaşlı moruk. Bir dakika, ne olarak gözüküyorum lan?
Steve.
Bir an Madara sandım.
Lan vurma abi. Abi vurma.
Madara sandım bir an.
Abi vurma lan, ölüyorum.
Heveslendim. <laughs> Heveslendim. Ne bileyim vurmaya geliyorsun sandım. Öyle koşa koşa gelince.
Arkadaşlar benim sıfırıncı bölümüm. Yani bu gördüğünüz şeyler ben atamayacağım. Sıfırıncı bölüm benim gitti. Özet niteliğinde bir
Evet arkadaşlar. Bu arada ben hemen söyleyeyim. Bu evleri falan sıfırıncı bölümde yapmadık. Ona garanti olun. Ağacı falan yapmadık. Sadece ufak tarla, Davut azıcık yanı geliştirdi. Çiftliği yaptık. Evlerde eşyalar falan. O kadar çok şey yapmadık. Rahat olun.
şansa bala maden bulduk. Ee, ben sıfırıncı bölümde gösterecek...
Şansa balama.
Şşş. Ben sıfırıncı bölümde kendi yaptıklarımı gösterecektim ki video mal oldu. Alp YouTube'a atacak. Başkan İmparatoru kanalından. Evet.
Görebiliriz. Ama bir dakika, video kaydım var senin. Dedin ya video kaydım var, kanıtım var falan dedin ya. O kanıtları gör.
Özet yapacağım ben ya. on dakikalık böyle arkada müzik falan atacağım.
Evet tamam.
Merak eden izler.
otuz x'le kırk x'le.
Aynen aynen. Şimdi sınıflar: savaşçı, okçumuz, tankımız, sucu adam, ateş lordu, kurt adam.
Mantıklı. Allah korkunç olur. Ben ol, oltam var. Balık tutacağım biraz.
Şimdi ee, bu bölümde
Bir dakika Davut, şey diğer sınıfları açıklamadın ve teyf, Tevfik'e söylemeyi unuttuk lan video çekeceğiz diye. Ama gelemez ki.
gelemez, imkansız.
Akşam oluyor bu arada ya. Balık sonra tutayım.
Ee, o diğer sınıfları açıklarız. Bu bölümde ben maden yapmayacağım ama bir spamder'ımız var. Ee, şansa spamder buldum. Onu ben büyüteceğim.
Evet, onu hile yapmış olabilir. Videosunda ben de izleyeceğim, bakacağım.
Lan. Vallahi hile yapmadım.
Merak etme, benimkinden daha çok hile gibi. Bak gidiyorum, beş blok kastım. Demir. Kastım kastım kastım. Sonra iki adım geri gittim. Yanım da kasılıydı azıcık. Dedim buradan kasayım. Kastım kastım kastım, elmas çıktı. Sonra hatırlarsan dedim ki ben kova yapamadım. Kova, kovaya ihtiyacım var.
Ama elmasım var dedim. Bir anda önüme demirler çıktı.
İşte böyle yalancı bir adamsın.
Ama kaydım var benim, direkt full kayıt.
Oy. Ee, kurt adamın nerfleri sadece et yemek ve kılıç, balta ve zırh kullanamamak.
Evet. Ya deri set şimdi şüpheli öyle diyelim.
Ee,
Ben elmas baltayı da tek atmıyorsam e, setsiz dolaşacak Davutay'la, tek atıyorsam setle. Ama büyük ihtimalle bu seride bu arada köyle uğraşmayacağız. Köyle uğraşmadığımız için de e, enchant falan basmadan biz sıkılır bırakırız. En azından kendi düşüncem. Nereye gittin lan sen?
at kesiyorum.
At mı kesiyorsun? Niye lan?
Deri. Burada e, şöyle göstereyim. Günlük zaman izleyicileri. Spawner buldum.
Ben de bakacağım. Ben de bakacağım.
Sen de izleyicisin. Spawner buldum. Bulduğum için benim sayılıyor. Ki en çok da benim ihtiyacım var. Patatesli havucu eker satarım.
Ya
Bilmiyorum. <laughs>
biz de biraz otlanırız ya.
Tabii canım. Parası ya veririz parası. Çöl köyü buldum desem inanır mısın?
İnanırım. Niye yalan söylüyorsun?
Ben hayvan kesmeye geldim.
<laughs> Neyse oradan saman bloklarını al, köylüyle uğraşacağız zaten.
Aynen. Sandıklarını yağmalayıp geliyorum. Ulan abi. Ben ne yapsam? Göremiyorum da. Bir seviye kaldı. Onu kasayım bir yandan.
Evet. Yattın mı?
Eve geliyorum.
Yatmadı.
Eve geliyorum. Köylüler bana yata.
Bana yat deyip kendisi eve geliyorum diyor ya.
Aa doğru. Ama neyse. Ben o ora nere lan? Lan bizim köyü görüyorum.
Arkadaşlar ben te nereden şey yaptım? Bizim köyü mü görüyor?
Alp havucun olmuş.
Evet.
E,
Ha olmuş. Tamam. Onu şey yapacağım.
ben onu bir çalayım.
Lan.
Sınıfını değiştirdim bak.
<laughs> Tamam lan.
<laughs>
Abi kapıya bak abi. Kapıdan.
Lan yat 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 yat.
Yapmayacağım, yapmayacağım.
Yattın mı?
Şüpheli iş mi?
Şüpheli iş mi?
O ne lan?
O ne?
Başarım almışsın.
Lan şüpheli iş ne alaka? Hadi rastgele yazıyor.
Şüpheli iş yazıyor bende.
Bana bunu açıkla. Kardeşim adam meal diyor, meal bak burada yirmi dördüncü
S S at bir. Seni kim çeviriyor?
<laughs>
Hadi rastgele. Yani balık tuttum ben. Sen konuşurken.
Oğlum. Lan.
At S S'i.
WhatsApp'ına bak.
WhatsApp'ımı attım. Daha atmamıştım.
Lan. Korktum. Evime gelmiş.
Nereye attın sen bunu ya?
Ya yüklenir oğlum. iki dakika sonra bak.
Sen fotoğraflar niye bu kadar geç yükleniyor?
Sence?
Ben havucumu alayım.
Ha ektim ben havucunu ya.
Diğerini ne yaptın?
Abi ben üç çıktı sandım da. iki tane çıkmış. Benim gözleri biliyorsun.
Diğerini ne yaptın?
Lan ektim ektim.
İkisini de mi?
Evet.
Oha nasıl lan, çapan mı var?
Tabii oğlum. Envanterim boş durmasın. Lan. Nereye kaçıyorsun? Ana. O ışınlanıyor.
Oha. <clears throat> Lan sen ne yaptın biliyor musun? Evin kapısından vurdun bana.
Brawl Stars taktikleri. Tamam kaç.
<laughs> Burası Minecraft. Burada her şey gerçek.
Burada şaka yok, her şey gerçek.
Yalan. Hani gerçek? Blok havada uçuyor.
Ben şunları alayım da evimi oraya ekeceğim ya.
Aa, şimdi. Ha Alp. Bu ne? Bir site kartı on sekiz saman balyan var. Satayım mı?
Satayım mı ne? Azıcık vereceksen ver. Buraya bir bas koyayım da. Bir, iki, üç, dört. Davut toprak kıramıyorum ya. Ben su almayı unuttum ya.
Getireyim mi su?
Yok yok. Bu ne lan? Bir şey diyeceğim. dört değil de beş olabilir mi acaba? Neyse. iki, üç, dört. Aa burayı kıracaktım ben.
Neyse Allah'tan kendime video çekmiyorum. Rezil olmadı. bir, iki, üç, dört, beşe koydum. Tamam.
Benim makasım nerede? Şunları alalım da gelecekte lazım olur.
Nasıl bir gelecek merak ediyorum. O sırada beş gün sonra senden dilenmeye geliyor.
Ya.
Saman vereceğim mi yoksa?
Ya bir ara veririm oğlum, ne acele ediyor.
Yok açım yani, yemek toplayamıyorum öyle diyeyim. Buğdaylar yavaş oluyor zaten. Daha o kadar seri üretime geçmedim.
Et, etin var mı?
Yok.
Ya.
Hiçbir şeyim yok. Etim olsa onunla doyuracağım. Senin hayvanları keseyim.
Eti yok lan. Lan geldin gel buraya.
Geldin gel.
Aa doğru lan. Kıramıyorduk ya. Hayallerim yıkıldı artık. Hayallerim yıkıldı.
Ne yapacaktım merak ettim.
Su koyacaktım. Koyabilir miyim?
Ya ona da bir şey olmaz ya.
Ya ne vuruyor?
Şurada yanlışlıkla vurdum. on sekiz tane mi? Hepsi mi verdi?
Yo, bisteği bende.
Ha tamam. Ben aldım. Sana ufak bir iyilik yaptım.
Niye? Lan çiftleş.
Niye mi? <laughs> Ne yaptın demedi niye? <laughs> Bir dakika, pişmiş balığım varmış benim.
Ver lan. <laughs> Ver oğlum.
Balık yiyebiliyor musun lan sen?
Yiyor. Balık da et oğlum. Bu ne lan? Tavuk da beyaz et o zaman.
Et de balık yiyen kurt adam ne bileyim. Demir kürek yapmış.
Ya. Yaparım yapmam kardeş.
Benim bile taş lan.
<laughs>
<laughs> Benim bile taş.
O bir elması kürek yapacaktın genç.
Bir dakika. Ben senin elle kırışın kadar kırıyorum. Al.
O balık. Bu kadar mı lan? Bu kadar mı oğlum? Vuruyor ya.
Sen yarım kalp götürüyorsun zaten, canım doluyor hemen.
Dı.
Can kalmadı kesin, kovalamayayım hiç. Hmm, doğru yapmış.
Din lan sen.
Oo hey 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 George. Hans. Johnny.
Üzgünüm, bunu yapmam lazım.
Ya lan.
Uh. <laughs>
Ya vuramıyor ya. Ah. Ya normali iki, kritiği bir buçuk vuruyor.
Kritik vurmadım ki, havadan zıpladım sadece. Kritik denesem mi kaç vuruyor diye. Canın dolunca gelsene bir.
Dolunca gelsin. Allah'tan yenilenme var. Allah be.
Deneyelim.
Denemeyelim.
Deneyemedim. Deneyemedim. Baltayla vuracağım bu sefer.
Ya bir git. Psikopat. Ne oluyor lan? Lan ne çaldın?
Elime bile bakmıyor ya. Lan. <laughs> Makası çekti.
Lan gel lan psikopat. Etim yok. Et ver.
Lan! Lan!
Ya nasıl vurabiliyorsun ya? Buna. Ver lan.
Ah. Almadı. <laughs> Ah.
<laughs>
<laughs> Ölüyorum lan, ölüyorum.
Geber lan. <laughs>
Gel lan.
Aa,
Ölüyorum dediğim de üstteki bar bitti sadece. <laughs>
aa, lan sen nasıl çıkıyorsun? <laughs>
Sen nasıl çıkıyorsun?
Oh. Ölüyor.
Aha ölüyor harbiden. Ben bir alan ne sandım biliyor musun? Lan üstteki barın yarım kalbi kalmış. Korktum dedim lan yarım kalbim var. Aşağı düşünce bir panik oldum.
Tamam gelme git. İşimi yapamıyorum.
Sen bittin. Sen bittin.
Hemen videonuz.
Bana iki kere vurdun.
Oh. <laughs> Lan vurma vurma ölüyorum. Şşş. Lan çekerim emaneti silerim adaleti. Hayırdır lan?
Sustu. <laughs> Lan ne yaptın? <laughs>
Şşş. Kardeşim yapma etme. Zamanını boş harcama.
Enemin taştan değil mi? <laughs>
Taşlar işte.
Burada bitiriş yapalım. <laughs> Lan yükleme.
<laughs>
Adamın hız bir de var. <laughs> Kontrol edemiyor. Neyse evet umarım ben niye bitiriyorum, sen bitir.
Hepiniz merhaba arkadaşlar. Bugün
Lan yeniden mi başlıyorsun?
arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Random bir video olmuş olabilir. İkinci bölümde daha düzenli olacak. Bu Lav'ın videosunu izlemeyi unutmayın yaparsa. Left four Dead iki, Don't Starve Together, Craft Rise gibi başka oyunların videoları da gelecek.
Bir sürü gelecek.
Yuhu.
Hatta belki Human Fall Flat bilmiyorum. Ben onu oynamak istiyorum seninle.
Like atmayı, abone olmayı ve Pokemon istiyorsanız Pokemon yazmayı unutmayın.
Adam bitiremiyor ya.
Oğlum bir şey istiyorsanız yoruma yazın lan. Yoruma A bile yazsanız benim için B'dir. Bye bye.
Bye bye.
Yeni videolar, yeni oyunlar yakında kanalda olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.